Merhaba benim sevgili öğrencilerim. Ee, yine değerlendirme çalışmalarına devam edeceğiz. Ee, yer kabuğunun yapısı ve dünyanın hareketleri, yani fen bilimleri dersimizdeki birinci ünite değerlendirme çalışmalarımıza devam edeceğiz sevgili öğrencilerim. Evet, yine soruları birlikte yapalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Dikkatli bir şekilde izliyorsunuz sevgili öğrencilerim. Sizler de cevaplarınızı verin. Daha sonra karşılaştıralım. Evet. Yer kabuğunu oluşturan taş ve kaya parçalarının kayaç olarak adlandırıla, adlandırılması için aşağıdakilerden hangisi mutlaka gereklidir diyor sevgili öğrencilerim. Seçeneklere bakalım. Yapısında bir veya birden fazla mineral bulundurması, renginin gri olması, ekonomik değerinin çok yüksek olması, inşaat yapımında kullanılması. Sevgili öğrencilerim, dersimizde ünitemizi anlatırken, kayaçlardan bahsederken biz ne demiştik? Kayaç olarak adlandırılabilmesi için yapısında bir veya birden fazla ne olması lazımdı? Harikasınız. Mineral bulundurması, tekrar düzelteyim şurayı. Mineral bulundurması gerekiyordu. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktı. Gelelim ikinci sorumuza. Evet. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Bakın, ekonomik değeri dediğimiz anda aklımıza ne geliyordu? Hatırladınız. Ekonomik değeri yüksek olan iş, iş, işlenen kayaçlara biz ne diyorduk sevgili öğrencilerim? Seçeneklere bakın. Mineral, tuz, maden, kaya. Evet. Ekonomik değeri yüksek olan işlenen kayaçlara biz ne diyorduk? Maden diyorduk sevgili öğrencilerim. Doğru cevabımız nedir? C şıkkı maden olacaktı. Evet. Devam edelim pekiştirme çalışmamıza. Gelelim üçüncü soruya. Yukarıda sözü geçen maden aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın, burada bir maden var ve onun görseli var ve açıklaması var. Ne demiş? Bu maden elektronik eşya ve yapay uydu yapımında, ayrıca mermi, denizaltı, gemi, uçak, top ve silahlarda kullanılır. Sevgili öğrenciler, madenler konusunu işlerken madenlerin hangi alanlarda kullanıldığından bahsetmiştik. Bakın, altın demiş, bakır demiş, kömür ve krom. Krom madeni elektronik eşya ve yapay uydu yapımında, ayrıca mermi, denizaltı, gemi, uçak ve top ve silahlarda kullanılır sevgili öğrenciler. Doğru cevabımız ne olacaktı? D şıkkı olacaktı. Evet.
Gelelim dördüncü soruya. Ne demiş bakın? Aşağıdaki madenlerden hangisinin maddi değeri diğerlerinden daha yüksektir demiş. Maddi değeri, soru köküne dikkat edin, daha yüksektir. Seçeneklere bakalım. Bakır, altın, gümüş, alüminyum. Evet, bu madenlerin içerisinde sevgili öğrencilerim maddi değeri diğerlerine göre daha yüksek olan madenimiz, evet, altın madeni olacaktı. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı da B şıkkı olacaktı. Geldik beşinci sorumuza. Ne demiş beşinci soruda? Yukarıda bahsedilen maden aşağıdakilerden hangisidir demiş. Madeni, e, hangi madenden bahsettiğini soruyor. Önce bir onu okuyalım. Evet. Bu maden dünyada en çok ülkemizde rezervi bulunur. Bakın buraya dikkat edin. En çok ülkemizde rezervi bulunur. Uzay teknolojisinde, askeri sanayide, tıpta, elektrik sektöründe, sanayi camlarının üretiminde kullanılmaktadır. Ayrıca bilgisayar teknolojisinde, inşaat sektöründe, yalıtım amaçlı kullanılan ürünlerin üretim gibi alanlarında da bu maden kullanılır. Şimdi konuyu anlatırken ne demiştik sevgili öğrencilerim madenlerde? Bu maden demiş bakın dünyada en çok ülkemizde rezervi bulunur. Ülkemizde yüzde yetmişi bulunuyordu. Bu hangi madendi sevgili öğrencilerim? Evet, bor madeniydi. Beşinci sorumuzun doğru cevabı da A şıkkı olacaktı. Evet, devam edelim. altı. Fosillerle ilgili bir soru. Yukarıdaki maddelerden hangileri fosillerin özelliklerindedir demiş. Evet, hangileri özellikleridir? Fosiller kısa zamanda oluşur. Hayır. Neydi sevgili öğrencilerim? Bu değil. Fosillerin oluşabilmesi için uzun yıllar geçmesi gerekiyordu. Fosiller üst üste biriken kayaçlar içerisinde oluşur. Evet, kayaçlar içerisinde oluşur. Fosillerin oluşum süreci rastlantıya bağlıdır demiş sevgili öğrencilerim. Fosillerin oluşum süreci e, rastlantıya mı bağlıdır? Hayır, belli şartların gerçekleşmesi lazımdı, değil mi sevgili öğrencilerim? Evet. O zaman bu da ne diyoruz? Hangileri özelliklerindedir demiş. Ee, evet, doğru cevabımız ne olacak buna göre? Fosiller üst üste biriken e, kayaçlar içerisinde oluşmuştur ifadesi nedir? Doğru bir ifadedir sevgili öğrencilerim. Ama nedir bakın fosiller kısa zamanda oluşur demiş. Hayır. O zaman hangisi özelliklerinden? Rastlantıya bağlıdır da, dur şunu düzeltelim pardon. Evet. iki ve üçüncü ifade nedir sevgili öğrencilerim? Doğrudur. O halde doğru cevabımız nedir? C şıkkı olacaktı. Evet, iki ve üç doğruydu. Fosillerin özelliklerindendir.
Devam ediyoruz. Kaçıncı sorudayız? Diğer sayfaya geçelim. Yedinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi fosillerden oluşmuş bir yakıt türü değildir? Bakın fosillerden oluşan yakıtlardan biz bahsetmiştik sevgili öğrencilerim. Ve bunlar neydi? Sınırlı kaynaklardı. Yani tükenebilir kaynaklardı. Bakın petrol, doğalgaz, elektrik, kömür. Evet, bunlardan petrol nedir? Fosil bir yakıttır. Sınırlı bir, tükenebilir bir yakıttır. Doğalgaz yine fosil yakıttır. Kömür fosil yakıttır. Sınırlı kaynaklardır. Ama elektrik nedir? Fosillerden oluşmuş bir yakıt türü değildir benim sevgili öğrencim. Yedinci sorumuzun doğru cevabı da C şıkkı olacaktı. Evet, pekiştirme çalışmalarımıza devam edelim. Evet, burada bir görsel var bakın. <clears throat> O görsele ait bir açıklama yapmış. Okuyalım orayı bir. Kanada'da dünyada bugüne kadar keşfedilen en büyük ve en yaşlı T-Rex iskelet fosili bulundu. T-Rex iskeletinin on üç metre uzunluğunda altmış altı milyon yıl önce yaşamış ve sekiz ton ağırlığında olduğu duyuruldu. Şimdi burada bir fosil bulunmuş. O fosille ilgili bilgiler verilmiş sevgili öğrenciler. Evet. Buna göre yani soruyu cevaplayalım. Demiş ki yukarıdaki verilen habere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenemez diyor. Evet, kesinlikle söylenemez. A'ya bakalım. T-Rex fosilinin uzunluğu on üç metredir. Bakın burada yazmış on üç metre uzunluğunda. Evet, bu söylenebilir. Soruyu yukarıdaki açıklamaya göre yapıyoruz. T-Rex fosili çok eskiden yaşamıştır. Evet, bakın ne demiş? altmış altı milyon yıl önce yaşamış. Bu da söylenebilir. Haberdeki T-Rex fosili daha önce bulunan T-Rex fosillerinden daha büyük ve yaşlıdır demiş. Evet, bakın burada ne diyor? Bugüne kadar keşfedilen en büyük ve en yaşlı demiş. Bu da söylenebilir sevgili öğrencilerim. D şıkkına bakalım. Dünyadaki bütün dinozor fosilleri Kanada'da bulunmaktadır. Buna dair herhangi bir bilgi var mı burada? Dünyadaki bütün fosillerin Kanada'da bulunduğuna dair bir açıklama yok. O zaman bu ne yapamaz sevgili öğrencilerim? Bakın soru kökünde ne demiş? Söylenemez. Yani dünyadaki bütün dinozor fosillerinin Kanada'da bulunmaktadır ifadesi söylenemez. Doğru cevabımız ne olacaktı? D şıkkı olacaktı. Bu tür sorularda sevgili öğrencilerim, işte söylenir ya da söylenemez derse yukarıdaki ifadeyi okuyorsunuz. Bu tür soruların cevapları da zaten nerede? Yukarıda ya da aşağıda verilen metnin içerisinde yer alır sevgili öğrencilerim. Kolay bir soruydu. Yoruma dayalı bir soruydu. Geldik onuncu sorumuza. Evet.
Dünya, şimdi dünya yer kabuğu ve fosillerden e, oluşan soruları çözdük. Şimdi dünyanın hareketleri konusunu işlemiştik hatırlıyorsanız. İki türlü hareketi vardı. Neydi bunlar? Dönme ve dolanma. Biri kendi ekseni etrafında dönme hareketi, diğeri güneşin etrafında dolanma hareketiydi sevgili öğrencilerim. Bunlarla ilgili sorulara bakalım şimdi. Dünya kendi etrafında dönmeseydi aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşirdi? Dünyanın kendi etrafında dönmediğini düşünün. Bu durumda hangisi gerçekleşirdi diyor. Evet. Gece ve gündüz oluşmazdı. Dağlar oluşmazdı. Kış mevsimi daha sıcak olurdu. Mevsimler oluşmazdı. Sevgili öğrencilerim, dünya kendi etrafında dönmeseydi ne oluşmazdı? Hangi olay gerçekleşirdi? Tabii ki gece ve gündüz ne olmazdı? Oluşmazdı. Doğru cevabımız A şıkkı. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle ne oluşuyordu? Gece ve gündüz. Peki süresi ne kadardı? yirmi dört saat. Biz buna ne diyorduk? Bir gün diyorduk. Harikasınız. Gelelim şimdi on birinci sorumuza. Dünya güneş etrafında dolanmasaydı aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşirdi? Bu kez de güneşin etrafında dolanmasaydı, yani bu hareketi yapmasaydı ne olurdu diyor sevgili öğrencilerim. Gece ve gündüz oluşmazdı, yönler oluşmazdı, mevsimler oluşmazdı, dünya çok sıcak olurdu. Şimdi dünyanın güneş etrafında dolanmasıyla ne oluşuyordu? Evet, mevsimler. Bakın güneş etrafında diyor dolanmasaydı hangisi gerçekleşirdi sevgili öğrencilerim? Eğer bu hareketi yapmasaydı mevsimler oluşmazdı. Evet, doğru cevabımız nedir? C şıkkı. Ve dünyanın güneş etrafında dolanma süresi ne kadardı? Evet, üç yüz altmış beş gün altı saat. Biz buna ne diyorduk? Bir yıl. Güneş etrafında dolanmasıyla ne oluşuyordu? Mevsimler oluşuyordu. Harikasınız. Gelelim on ikinci soruya. Evet. on ikinci sorumuza bir görselimiz var. O görsele bir bakın. Bakın dünya, yerküre modeli ve güneş, A ve B noktaları verilmiş sevgili öğrencilerim. Sorumuzu bir okuyalım. Yukarıdaki resimde A ve B ülkelerinin konumları ok ile gösterilmiştir. Buna göre A ve B ülkeleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi A ülkesinde gece, B ülkesinde gündüz yaşanır. Hayır, bakın güneş ışınlarını alan yerde ne yaşanıyordu sevgili öğrencilerim? Gündüz. Güneş ışınlarının değmediği B noktasında ne yaşanıyor? Gece. O zaman bu ifade nedir? Yanlış bir ifadedir. B'ye bakalım.
A ülkesinde gündüz, B ülkesinde gece yaşanır. Evet, bu doğrudur. A ülkesinde gündüz, B ülkesinde gece yaşanır demiş. Diğer seçeneklere bakarsak her iki ülkede de gündüz yaşanır. Hayır, A noktasında gündüz, B noktasında gece yaşanır. Her iki ülkede de gece yaşanır. Hayır, çünkü A ülkesinde gündüz, B ülkesinde gece yaşanır. O halde hangisi doğru? A ülkesinde gündüz, B ülkesinde gece yaşanır. on ikinci sorumuzun doğru cevabı da B şıkkı olacaktı. Yani burada konuyu anlatırken söylemiştik. Özeti şu sevgili öğrencilerim. Bakın tekrar edelim. Güneş ışınlarının değdiği noktalarda, aydınlık olan bu kısımlarda ne yaşanıyor sevgili öğrencilerim? Gündüz yaşanıyor. Güneş ışınlarının değmediği bu noktalarda, karanlık olan kısımlarda ise ne yaşanıyor? Gece yaşanıyor. Evet, harikasınız. Bu noktalarda, yani A noktası ve diğer dünyanın bu aydınlık kısmının bütün bu bölgelerdeki yerlerde gündüz, B noktası yani bu karanlık olan yerlerde de gece yaşanıyor. Gelelim on üçüncü ve son sorumuza. Pekiştirme çalışmalarımızdan. Dünya kendi etrafında dönme hızını iki katına çıkarsaydı aşağıdaki durumlardan hangisi gerçekleşirdi? Farklı bir soru değil mi? Bakın, dünya kendi etrafında dönmesini ne kadar sürede tamamlıyordu? yirmi dört saatte tamamlıyordu sevgili öğrenciler. Bunu diyor iki katına çıkarsaydı, yani daha hızlı dönseydi, yani kırk sekiz saate çıkarsaydı, iki katına, pardon kırk sekiz saat değil, yanlış söyledim. İki katına çıkarsaydı dönme hızını, ee, tekrar edeyim, orada yanlış bir şey söyledim. Bakın, kendi etrafında dönme hızını iki katına çıkarsaydı, yani daha hızlı dönseydi ne olurdu? Seçeneklere bakalım. Bir yıl yedi yüz otuz gün sürerdi. Bir ay altmış gün sürerdi. Bir gün on iki saat sürerdi. Mevsimler oluşmazdı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, kendi etrafında dönmesiyle ne oluşuyordu sevgili öğrencilerim? Gece ve gündüz oluşuyordu. Yani bir gün oluşuyordu. Ne kadar sürüyordu? yirmi dört saat. Dünya daha hızlı dönseydi ne olurdu? Günün süresi kısalırdı. İki katı dediği için o halde nedir? Bir gün on iki saat sürerdi sevgili öğrencilerim. Yani gece ve gündüz oluşurken dünya daha hızlı dönseydi, iki katı hızında daha fazla dönseydi bir gün yirmi dört saat değil on iki saat sürerdi. Evet. Yer kabuğunun yapısı, e, neden bahsettik? Bakın bu pekiştirme çalışmamızda sevgili öğrencilerim. Birinci ünitemizi bitirdik. Pekiştirme çalışmalarına, pekiştirme çalışmalarına devam ediyoruz. Yer kabuğunun yapısıyla ilgili sorular çözdük. Fosillerle ilgili, madenlerle ilgili sorular çözdük.
Daha sonra dünyanın iki türlü dönme ve dolanma hareketiyle ilgili sorular çözdük sevgili öğrencilerim. Evet, dersimiz bu şekildeydi. Sorulara tekrar göz atın, videoyu tekrar izleyin ve lütfen anlamadığınız bir şey olursa bana sorun. Diğer dersimizde görüşmek üzere benim sevgili öğrencilerim. Kendinize çok iyi bakın.